Sevgili öğrenciler merhabalar. Bu dersimizde parabol konusunu işleyeceğiz. Parabol. Tanımıyla başlayalım. ABC birer reel sayı ve A farklı sıfır olmak üzere R'den R'ye tanımlı fx eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde tanımlanan fonksiyonlara ikinci dereceden fonksiyonlar diyeceğiz. Bu fonksiyonların grafikleri de bir parabol eğrisi olacaktır. Parabolde, eğride fonksiyon ax kare artı bx artı c şeklinde verilsin. A değeri pozitifse kollar yukarı doğru olacaktır. A negatifse kollar aşağı doğru olacaktır. Parabollerde önemli olan noktalar var arkadaşlar. Bunlar x eksenini kestiği noktalar. A x1'e 0, B x2'ye 0. Parabolün y eksenini kestiği nokta 0'a c ve tepe noktasıdır arkadaşlar. R'ye k. Parabolün x eksenini kestiği noktalar bakın x1, x2 veya burada da aynı şekilde bu x1, x2 değerleri, şu parabolün denklemini alalım. Fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonuna ait olsun bu grafik. Ax kare artı bx artı c eşit sıfırdan bulacağımız değerler, yani bu denklemin kökleri parabolün x eksenini kestiği noktaları verecektir. Parabolün y eksenini kestiği noktayı bulmak için de x yerine 0 yazarız. Parabolün y eksenini kestiği nokta 0'a c olacaktır. Grafik çizimiyle başlayalım. Ax kare artı bx artı c fonksiyonunun grafiğini çizerken önce parabolün eksenleri kestiği noktalara bakacağız. X'e 0 yazarsak y eksenini kestiği noktayı elde ederiz. Bakın parabolde x yerine 0 yazarsanız y değeri ne çıkar? C. Yani parabol y eksenini 0'a c'de keser. X eksenini kestiği noktaları bulmak için de y'ye 0 vereceğiz. Y'ye 0 yazarsanız karşınıza ax kare artı bx artı c eşit 0 denklemi gelir.
Şimdi bakın bu denklemde eğer varsa kökler x1, x2 diye adlandıralım. Bu denklemin kökleriyle ilgili kaç durum söz konusuydu? Denklemlerden hatırlayalım. 3 durum. Eğer diskriminant b kare eksi 4ac büyük 0 ise farklı iki tane x değeri bulacaksınız. Yani parabol x eksenini farklı iki noktada kesecektir. Eğer delta 0 olursa parabol x eksenine teğet olacaktır. Tabi kollar aşağı doğru da olabilir. Veya x eksenine bu tarafta da eksenin x'in negatif olduğu tarafta da teğet olabilir. Üçüncü durum ise diskriminantın küçük sıfır olması. Bu durumda denklemin reel kökleri bulunmayacaktır. Dolayısıyla parabol x eksenini kesmeyecektir. Ya daima x ekseninin üstünde ya da daima x ekseninin altında kalacaktır. Tepe noktasını nasıl bulacağız? Ona bakalım. R'ye K demiştik tepe noktasının koordinatlarına. R değeri eksi B bölü 2A ile K değeri de 4AC eksi B kare bölü 4A. Gerçi bu formülü pek kullanmıyoruz ama biz onun yerine ne yapacağız? Fonksiyonda y eşittir fx parabolünde x yerine r yazarsak k değerini de bulmuş olacağız. Tepe noktası dediğimiz parabolün ya çukur ya da bu tümsek tepe noktasıdır. Bir iki grafik çizelim. Fx eşittir eksi 2x kare eksi 4x artı 6 fonksiyonunun grafiğine bakalım. X karenin katsayısı eksi 2, a değeri eksi 2, dolayısıyla kollar aşağı doğru olacak. X'e 0 yazarsak parabol y eksenini nerede keser? X'e 0 yazarsanız y değeri 6 çıkar. Parabol y eksenini 0'a 6 noktasında keser. Y'ye 0 yazalım. Y'ye 0 yazarsak eksi 2x kare eksi 4x artı 6 eşit 0 denklemi çıkar karşımıza. Eksi 2 ile sadeleştirirsek denklemi x kare artı 2x eksi 3 eşit 0. Bu denklemin köklerini bulalım çarpanlarını ayırıp. Kökler eksi 3'e 1 bulunur. Buradan bakın, buradan bulacağınız değerler parabolün x eksenini keseceği noktalardır.
Son olarak tepe noktasını bulalım. Tepe noktasının koordinatları R'si eksi b bölü 2a mıydı? Eksi b bölü 2a. Yani 4 bölü eksi 4'ten eksi 1. K değerini bulmak için de fonksiyonda x yerine eksi 1 yazacağız. Yani f eksi 1 değeri olacak. Eksi 1 yazarsak k değeri de 8 olarak bulunur. Grafiğe gelelim. Grafiği çizmek için öncesinde bulduğumuz noktaları koordinat düzlemine yerleştirmeliyiz. X eksenini 1 ve eksi 3 noktalarında kesecek. Eksi 3, 1. Y eksenini 0'a 6 noktasında kesecek. Y eksenini 0'a 6 noktasında. Y eksenini kestiği nokta şurası 6. Grafiğimizi biraz büyütelim. Tepe noktasının koordinatları arkadaşlar, tepe noktası eksi 1'e 8 olarak bulmuştuk. Tepe noktasının apsisi eksi 1, ordinatı 8 olacak. Yani parabol bir de şu noktadan geçecek. Bakın parabolün geçeceği noktalar, grafik kaydı galiba. Eksi 1, x eksenini 1'de ve eksi 3'te kesecek demiştik. Parabolün geçeceği noktalar bu noktalar. Buradan geçecek. Kollar aşağı doğru olacak. Grafiğimiz bu şekilde olacak. Bakın dikkat ederseniz burası parabolün tepe noktası oldu. Bir grafik daha çizelim arkadaşlar. X kare eksi 4 fonksiyonunun grafiğini çizin. Baştan alalım. Grafik çiziminde önce x karenin katsayısı a değerine bakacağız. Pozitifse kollar yukarı doğru, negatifse aşağı doğru demiştik. X karenin katsayısı 1 pozitif, kollar yukarı doğru. İkinci olarak x'e 0 yazalım. X'e 0 yazarsak parabolün y eksenini kestiği, bakın şurada x'e 0 yazıyoruz. Y eksenini kestiği noktayı bulursunuz parabolün. 0'a eksi 4'te keser. Y'ye 0 yazarsak o zaman x kare eksi 4 eşit 0. Bu denklemin kökleri 2 ve eksi 2 çıkar. Yani parabol x eksenini 2 ve eksi 2 noktalarında keser. Üçüncü olarak Tepe noktasının koordinatlarını bulalım. Tepe noktası R'ye K demiştik. R değeri eksi B bölü 2A mıdır? B burada 0 olduğu için direkt 0 çıkar. K değerini bulmak için de fonksiyonda, şu parabolde, bu fonksiyonda x gördüğüm yere 0 yazacağım. Eksi 4 olacak. Yani tepe noktamız ne oldu? 0'a eksi 4. Bu noktaları işaretleyip koordinat düzleminde grafiği çizelim. X eksenini eksi 2'de artı 2'de kesecek. Y eksenini 0'a eksi 4 noktasında kesecek. 0'a eksi 4. Parabolün tepe noktası da 0'a eksi 4. Parabolün tepe noktası ile y eksenini kestiği nokta aynı oldu, çakıştı. Olabilir mi? Olabilir. Kollar yukarı doğru demiştik. Grafiğimizi çizelim. Şu parabolün y eksenini kestiği nokta aynı zamanda parabolün tepe noktası oldu arkadaşlar. Niye oldu acaba? Bu tesadüf müdür? Değildir. Sebebi şu: x'li terimin olmaması. Ax kare artı bx artı c parabolünde x'li terim yoksa, yani b sıfırsa parabolün tepe noktası y ekseni üzerine gelecektir. Notuna bakalım bunun. R'den R'ye tanımlı fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonunda a büyük 0 ise fonksiyonun alabileceği en küçük değer k'dır. Bu durumda fonksiyonun görüntü kümesini de bulabiliriz. Bakın bir önceki soruda mesela x yerine eksi 3 yazarsanız şuradan bir y değeri bulursunuz. Veya x yerine buradan işte 4 yazdık. Buna karşılık bir y bulduk. X'leri büyüttükçe y'ler de ne olacak? Büyüyecektir. Burada y'nin yani parabolün alabileceği en büyük değer nereye gider? Sonsuza gider. En küçük değeri kaçtır diye sorarsam nedir? Eksi 4. Parabolün tepe noktasıdır. Parabolde arkadaşlar, parabolde a büyük 0 ise kollar yukarı doğrudur. Parabolün alabileceği en büyük değer az önce de bahsettik. Böyle artı sonsuza doğru gider. En küçük değerinden bahsedilebilir. O da k değeridir. Bunun görüntü kümesini bulmak isterseniz de en küçük değerini k olarak bulmuştuk. K'dan sonsuza gidecektir.
Eğer a negatifse parabolde bu durumda kollar aşağı doğru olur. Alabileceği en küçük değer eksi sonsuza gider. Bunu bulamayız. En büyük değerinden bahsederiz. Parabolün en büyük değeri de arkadaşlar yine k değeridir. Bu fonksiyonun görüntü kümesini bulacak olursanız en küçük elemanı eksi sonsuza gidiyor. En büyük değeri de k demiştik. Dolayısıyla görüntü kümesi eksi sonsuz k aralığı olacaktır. Aşağıdaki fonksiyonların en küçük ve en büyük değerlerini varsa bulunuz. A'ya bakalım. X karenin katsayısı 1. Kollar yukarı doğru. Dolayısıyla yani grafiği şöyle bir şey. Bunun alabileceği en küçük değeri bulabiliriz. Önce R'sini bulacağız. R neydi? Eksi B bölü 2A yani eksi 6 bölü 2'den 3. Eksi 3. K'sını bulalım. Fonksiyonda fx fonksiyonunda x yerine eksi 3 yazacağız. F eksi 3 eşittir. Eksi 3 yazarsak sonuç 2 çıkar. Fx fonksiyonunun en küçük değeri 2'dir. Görüntü kümesini yazın derse ne deriz? 2 sonsuz aralığı. Gx'e bakalım. Bunun da x kareli terimin katsayısı negatif. Dolayısıyla kollar aşağı doğrudur. En küçük değerinden bahsedemezsiniz. Eksi sonsuza gider. En büyük değeri vardır. Onu bulalım. Bunun R'sini bulacağız. Eksi b bölü 2a'dan 1. K değeri eşittir G1. O da eşittir eksi 6 olur. Şu fonksiyonun görüntü kümesini bulacak olursam eksi sonsuzdan gelecektir. Nereye kadar? Eksi 6'ya kadar. Bir diğer sorumuz fx eşittir m eksi 2x kare eksi 3x eksi 1 fonksiyonun alabileceği en büyük değer eksi 7 bölü 10 olduğuna göre m değeri kaçtır? Bakın sevgili arkadaşlar, burada k değeri, parabolün k değeri eksi 7 bölü 10 olarak verilmiş. Bizden m'in alabileceği değerler isteniyor. K'yı bulmak için öncelikle neyi bulmam lazım? Parabolde r değerini. R'yi bulalım hemen. R eşittir eksi b bölü 2a mıydı? Yani 3 bölü 2 tane m eksi 2. Şimdi k değeri verilmiş ama biz de bulmak istersek ne yapmalıyız? Fonksiyonda x gördüğümüz yere r'yi yazmalıyız. Yazalım o halde. M eksi 2 çarpı 3 bölü 2 tane m eksi 2'nin karesi. Eksi 3 tane 3 bölü 2 tane m eksi 2 eksi 1. Bunu neye eşitleyeceğiz? Eksi 7 bölü 10'a eşitleyeceğiz. Şurayı bir düzenleyelim. M eksi 2'lerin biri gider. Burada 9 bölü 4 tane m eksi 2 kalır. Şurası eksi 18 bölü 4 tane m eksi 2. Burası da eksi 4 tane m eksi 2 bölü 4 tane m eksi 2 eşittir. Eksi 7 bölü 10 diyelim. Paydalar aynı arkadaşlar. Eksi 9 eksi 8m artı 8 bölü 4m eksi 8 eşittir. Eksi 7 bölü 10. Şuradan içler dışlar yaparsak eksi 80m eksi 80 eşittir. Eksi 28m artı 56. Aldık bu tarafa eksi 52m eşittir 136. Buradan m değeri eksi 11 bölü 2 bulunur. Sonuç diyelim arkadaşlar. Az önce çözdüğümüz soruda da bahsetmiştik. Ax kare artı bx artı c fonksiyonunda b değeri 0 ise bu parabolün tepe noktası y ekseni üzerinde olacaktır. Bu durumda parabol x eksenini simetrik iki noktada keser. Parabol y eksenine göre simetriktir. Bakın şöyle bir parabol alalım. Bunun tepe noktası y ekseni üzerinde olsun. Gördüğünüz gibi grafik x eksenine göre, y eksenine göre simetriktir. Veya şunu alalım. Parabolün tepe noktası burası. Bakın parabol x eksenini y'ye göre simetrik iki noktada keser. Sevgili öğrenciler, kısa bir aradan sonra parabole devam edeceğiz.